Herkese merhaba arkadaşlar, ben Legend Games'ın Uğur. Bugün sizlerle Legend Online etkinlikler ve çar tanıtımı yapıyorum. Demeyeyim de sadece çar tanıtımı o zaman. Çünkü pek bir değişiklik yok etkinliklerde. Gördüğünüz gibi bunlardı. Bu eskileri falan yeni geldi tabii, onları, şunlar yeni geldi. Şu şurada yazan beş yıldız arıtma, onu ben de yapmayı denedim. Bana izin vermedi bunu. Aksine daha da kötü yaptı. Fashion, üç tane fashion ruhuyla e, değiştirebiliyordunuz şey, e, bunu artı basabiliyorduk ama ben ne bileyim böyle bir şey olacağını. Meğersem hani altınla verdiğimiz gibi şansa bağlıymış bu. Yeri gelmişken neyse sonra kilitlerim. E, işte onun dışında e, kader kaderi dört yaptık. O yüzden böyle yirmi iki bin kırk S G oldu. Şunu doğal ruhunu beş yapmam lazım. Onun için uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz yani. Onun dışında size, sizlere hiç kartlarımı göstermedim, fark ettim. Kartları, kartlarımı göstermek istiyorum. Kartlar bunlar. Daha henüz tam değiller ama yakında tamamlayacağız onları da. Hatta param varken define avı da yapabilirim. Tamam. Bazı yerlerde altın ve ruh istiyor sizden. O da bir ayrı sıkıntısı. Şimdi define avını yapıyorum. Bakalım ne olacak. Merak konusu. Of, bayağı bir altın tüketti bu sefer. Hep altın istemese bari. Ha, ruh istedi bu sefer de. Oo. Neyse ki ruh ekmiştim de. Hani ne olur ektim de var. Ekmiş miydim ya? Unuttum. Bir dakika. Hani ekmişiz. Arka plan. Fashion arıtma beş yıldız gibi. İşte dediğim gibi fashion arıtması beş yıldız olamadı. O yüzden S G yüz S G düştü. Normalde bu biraz daha artardı. Şimdi kutuları açayım.
Belki kullanılmadık bir şey çıkar, o yüzden teker teker deneyin hepsini. Yok, hepsi tamam. Ben en önemli kartı amfi olarak düşünüyorum ve hepsini ona veriyorum zaten. beş kart geliştirme başarılı. Ee, define avına yine geliyorum. Şu kutuyu alıyorum. Hop. Tamam. Bir adet büyük kutusuyla değişildi. Ha, yine ilk aynı. Herhalde evet. Bunu da aynı kartlarla birleştiriyorum. Tamam. Evet. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ha, bu arada unutmadan da emaneti de göstereyim. Uzun yani göstermeye fırsatım olamadı. Göstereyim. Aha, emanettekiler bunlar. Çantadakiler de bunlar işte. Tamam, gördünüz işte. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.